Ne oluyor?
Beni duyuyor musun asker?
İlyas bak şuna.
Söyle.
Komutan sen misin?
Ben sana yeterim. Konuş.
Etrafında kaç kişi var farkında mısın? Yüz kişi. Tam yüz.
Komutanım doğru söylüyor, en az yüz kişi varlar.
Eğer teslim olursanız bir şansınız olabilir. Ama eğer teslim olmazsanız... Hiç şansınız yok. Hem de hiç.
Devam et İlyas, devam et.
Dinliyorum, devam et.
Biraz düşün istersen. Ben de bu arada sana ilk hediyemi yollayayım.
Ne diyor lan bu? Ne hediyesi?
Beyler durum ciddi. Herkes mevzilensin. Kılıç hazır ol.
Seni dedene göndereyim mi? Ha? Özledin mi dedeni? Hadi koş. Koş. Koş ulan! Koş!
Dede, dede!
Oğlum! Torunum! Ateş etmeyin!
Dur!
Dur ulan dur! Torunum! Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Ateş etmeyin!
Dede!
Ateş etmeyin! Hayır!
Em Emre, İlyas! Alın çocuğu! Beyler koruma ateşi!
Oğlum! Hayır!
Amca gel, amca gel. Bırak, abi ya.
Herkes depoya çekilsin. Kılıç depoya.
Ciddi olduğumu anladın mı asker? Bu sana son uyarım. Oradan çık ve teslim ol. Beşe kadar sayıyorum. Eğer çıkmazsanız
Biz buradan çıkamayacağız belki. Ama sen biraz daha yaklaşırsan buradaki malların hepsini havaya uçururum, anladın mı?
yapamazsın.
Dene de gör lan köpek herif. Dene de gör. Senin gibi bir köpeğin elinde ölmektense burada kendi ipimi çekerim. Anladın mı beni? Kendi ipimi çekerim.
Bunu yapamaz Kaval. Blöf yapıyor.
Ya yaparsa? Adam onları öldüreceğimizi biliyor. Hem de bal gibi biliyor. Eğer silahları havaya uçurursa Türklerden önce doktor bizi öldürür. Lanet olsun.
Sıkı bas şunu. Çevir şimdi yavaş. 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 Bas kardeşim. Bas sıkı bas. Nabzı iyice düştü. Komutanım. Olmayacak.
Hayır. Bırakma. Allah aşkına bırakma. Yaşıyordu. Yaşıyordu. Güçlü bir çocuk. Güçlüydü. Çekme elini komutan. Elini çekme. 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 <laughs>
Gerçekten çok üzgünüz. Galip örtüsün.
Önce ben ölmeliydim. Ben ölmeliydim. Benim ölmem gerek. Onun değil.
Tek bildiğiniz bu değil mi lan? Şerefsiz herifler! Çocuk öldürmek değil mi lan?
Onu yıllarca ben uyuttum. Ben, ben.
Serdar, Bayram ve Emre'yi al, arka tarafa bakın.
Emredersiniz komutanım.
Turan, İlyas'la beraber ulaşabildiğiniz her yeri tuzaklayın kardeşim.
Emredersiniz komutanım.
Galip, Selçuk'u al, ön tarafa geç kardeşim.
Emredersiniz komutanım.
Komutan, sana o bombayı söyledim diye öldürdü onu. Öldürdü. Hayatta başka hiç kimsem yok. Kimsem kalmadı. Yine olsa yine yapardım. Sana o bombanın yerini yine söylerdim. Mustafa Kemal Trablus'a geldiğinde herhalde senin yaşlarında genç bir adamdı.
Mustafa Kemal mi?
Ben Libyalıyım. O benim torunum. Benim adım Mahmut. Onun da, dedemin de. O anlatmıştı bana. İtalyanlara karşı Mustafa Kemal'le omuz omuza savaşmışlar. Ellerinde yine bu bayrak varmış. Dedem bir Ömer Muhtar'ı anlatırdı, bir de Mustafa Kemal'i. Yiğit bir genç adammış Mustafa Kemal. Bir gözü yaralı, vücudu ateşler içerisinde. Ama yine de savaşmış. Ondaki cesareti hiç kimsede görmedim derdi dede. Onun gibisini görürsen onunla yürü, korkma derdi. Ben seni görünce heh, onun gibi birini gördüm. Seninle yürünür komutan. Ölüm pahasına da olsa yürünür.
Şimdi olsa yine yapardım. Ne pahasına olursa olsun yapardım. O bayrağı görünce başka yerde durmayız. O bayrağın yanına geçeriz biz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin komutan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.